Utanır da geri dönemezsin sanmıştım. Hayret, ne yüzle çıktın karşıma. Değeri kalmadı şimdi gözyaşlarının. Yok yok, ağlayıp durma boşuna. Hesabı çok ağır çaldım yıllarımın. Yok yok, yalvarıp durma boşuna. Git git, git git yoluna, Allah aşkına. Bir dünya kurdum kendi adıma. Yanarım şimdi senli yıllara. Git git yoluna, Allah aşkına. Bir dünya kurdum kendi adıma. Yanarım şimdi senli yıllara. Yanarım şimdi senli yıllara. Senin olsun aşkın, ben böyle de mutluyum. Artık yarınımdan umutluyum. Ne deli sevdalar, ne kendimle kavgalar. Yok yok, Böyle daha huzurluyum. Ne deli sevdalar ne kendimle kavgalar. Yok yok, ben böyle de mutluyum. Git git, git git yoluna, Allah aşkına. Bir dünya kurdum kendi adıma. Yanarım şimdi senli yıllara. Git git yoluna, Allah aşkına. Bir dünya kurdum kendi adıma. Yanarım şimdi senli yıllara. Yanarım şimdi senli yıllara. Git git yoluna, Allah aşkına. Bir dünya kurdum kendi adıma. Yanarım şimdi senli yıllara. Git git yoluna, Allah aşkına. Bir dünya kurdum kendi adıma. Yanarım şimdi senli yıllara. Yanarım şimdi senli yıllara. Git git yoluna.
Teşekkür ediyorum. Ay pek güzelsiniz. Hayırlı haftalar inşallah. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. <laughs> Kız nasıl takıldı gömleğim? Elimi kaldıramadım böyle. Nazar mı ne? Fark etseler ne olur ki ne? Aa, aa, aa. Şimdi git git yoluna Twitter'daki tüm sevenlerime gönderdim. Özellikle Danimarka'da bir oğlum var, Sedat. Sedatçığıma da gönderdim. Ama Sedat dedi ki şuna bakın dedi. Kedi bile git git yoluna'yı söylüyor dedi. Hazırsa girmek istiyorum şu an. Sonra başka bir şarkı daha söyleyeceğim ama Allah aşkına bak kız, kedi bile git git yoluna diyor bak.
Git yoluna, Allah aşkına, bir dünya kurdum kendi adıma. Yanarım şimdi senli yıllara, yanarım şimdi senli yıllara. Git git yoluna, Allah aşkına, bir dünya kurdum kendi adıma. Yanarım şimdi senli yıllara, yanarım şimdi senli yıllara.
Ay, ay bayıldım ayol. Teşekkür ediyorum Sedat'cığımın eline yüreğine sağlık. Seni çok seviyorum annem. Canım benim bir tane.